Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda canlı yayınımıza başladık. Takribi olarak dört dakikamız var yayına başlamak için. Hatta çekilişi yapmak için. Öyle söyleyeyim. Buradan bunu indiriyorum. Kaldırıyorum hatta. Biraz ekranda umarım beni görüyorsunuzdur. Burada video yakalama, tarayıcı yakalama, tam yakalama, ekran yakalama var. Bir tane aslında bir tane ekran yakalamamız var. Bunu silelim. Tarayıcı yakalamayı açarsak. Bunu ayarlayabilirsem sizi bekletiyorum. Kusura bakmayın. Program dosyaları, Google Chrome Application tamamdır. Genişliği daha fazla arttırsak. Evet, değerleri kaydır. yirmi dört yapsak, sekiz yüz yapsak. Şu anda Google Chrome'u görüyor musunuz arkadaşlar? Merhaba. Nisanur, en çok sen bekliyorsun. Umarım sana çıkar, ne diyelim. Şu an çekilişe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, listemiz Google dokümanlarda tamamen şeffaf olması açısından söylüyorum. Dokümanlardan oluşturduğumuz, sizin de takip ettiğiniz liste üzerinden çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Bunun için kullanacağımız diğer site, onu da henüz açmadım. Sizinle beraberken açayım ki yanlış bir algı oluşmasın. Tabi programla beraber olunca da birazcık kasıntı oluyor. Kusura bakmayın. Bu arada size son durumunu da göstereyim. Ekranda olacak. Puzzle'ın bitmiş hali. Bu arkadaşlar bayağı bir zor oldu. Özellikle şu yol, gördüğünüz bütün renkler birbirine benziyor. Özellikle yaparken, koyarken şu kırmızı çadırlar, yapraklar bayağı bir uğraştırdı. Ve belli bir süre bakabiliyorsunuz. O yüzden takribi puzzle yapım süremiz üç hafta kadar sürdü. Bir haftada son bir katılım gerçekleştirmek için bekledik. Zaten bunun sonucunda bakalım bu puzzle'ı kim kazanacak? Kim kazanır sizce? Nisanur kim kazanır? Bakıyoruz. Nisanur birinci sırada ilk kaydolan, katılan kuraya Nisanur. Takribi çekilişe katılan sayısı otuz beş kişi. Gördüğünüz otuz beş kişiyi. Puzzle'ın da ilerleme aşamaları on sekiz sıfır yedide ilk ortaya çıkmaya başlamış. yirmi üç ve bundan sonrası biraz daha zordu açıkçası. Ve otuzunda geldiği nokta bu. Burada biraz daha rahatladık ama çok girintili çıkıntılı parça var. Acayip karışık. Sonuçlandı. Listedeki Herkes alıp YouTube yorum çekiliş diyor ama biz burada yorum çekilişine değil liste çekilişi yapacağız ve şeffaf bir çekiliş olmasını istediğimiz için buradaki şeffaf çekiliş yap kısmını seçeceğim. Şeffaf çekiliş yap. Şimdi hemen ekleyeceğimiz şeffaf çekiliş yap kısmı. Ben buraya genel olarak çekilişi düzenleyen kişiye kanalımızın ismi olan Orhan Ailesi olarak düzenliyorum. Çekiliş adı, çekiliş adını da bizim tarihli bin parçalık şılık ama bir videonun tarihi olması lazım. Buna da buradaki ilk tarihimizi koyabiliriz. Aslında yedisi gibi mi başladık? yedisi gibi başlamış olabiliriz. Ama on sekiz sıfır yedi tarihini koyuyorum. on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli bir bin parçalık puzzle puzzle çekilişi listemize ekliyorum arkadaşlar. Herkes burada. İsa Nur. Burada göreceksiniz kaymış. Şu yandaki sayıyı dikkate almıyorum. Ama otuz beş kişi tamamen burada. Başta Nisa Nur, sonda Medine adı güzel. Bakalım. Medine adı güzel ve Nisa Nur. Kazanan sayı kişisi sadece bir kişi olacak. Evet, bir kişi kazanabilir. Yedek kazanan olmayacak.
Ve bu çekiliş sonucunda çıkan kişi yaptığı yorum, katılıyorum yorumuna kendisinin iletişim numarasını isteyeceğiz. Adres, telefon, isim, soyisim bir mail adresimize gönderdiği takdirde bir hafta süresi var. Bir hafta süre içerisinde bunları bize göndermezse çekilişi tekrarlayacağım arkadaşlar. Yorumda bana bildirmesi gerekiyor. Çekiliş aksi takdirde kapanmayacak. Bunu bir kişiye illaki ulaştıracağız ve kazanan arkadaşa ulaştığında da kendisinden bir fotoğraf istiyorum. Yedek kazanımız yok. Her kullanıcıyı bir kere sayacak ve çekilişi tamamlıyorum. Hazır mısınız? Hazır olan bakalım. Çekilişi tamamla. Evet. Hayal Ahu. Çekilişi kazanan tarihlimiz Hayal Ahu. Hayırlı olsun. İnşallah iyi günlerde güle güle e, kullanır. Ama şunu da belirteyim. Bu tek olmayacak. Yeni çekilişlerimiz olacak. beş yüz parçalık ve bin parçalık düşünüyorum. Tabi süre bakımından beş yüzlük olması daha çabuk bitebilirliği açısından. Yoksa binlik puzzle daha çok tercih ediyorum. Çünkü hem göze daha çok hitap ediyor, hem de kazandığınızda daha çok tatmin edecektir sizi diye düşünüyorum. Çekilişimiz bu kadar. Hayal Ahu'ya şu anda e, kazandığı için tebriklerimi iletiyorum. Başarılarının da devamını <laughs> diliyorum. Bir sonraki çekilişimizde görüşmek üzere. Bu online çekiliş ekranını buradaki puzzle listesine ekleyeceğim. Bir hafta sürem var. Hayal Ahu. Bir hafta süre içerisinde iletişim bilgilerini iletmeni istiyorum. Haftaya cumartesi günü eğer iletişim numaranın gelmedikten sonra çekilişi tekrarlayacağımı bildiriyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.